Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 67 abone olduğumuzu kutluyoruz. Çünkü ben çok mutluyum. Evet, Lera ve Safi de çok sevindi. Evet arkadaşlar, çok sevindim ve gayet iyi bir yere. Neyse arkadaşlar, onun için bir tane pasta yapmayı düşündüm arkadaşlar. Arkadaşlar pasta yapacağımız için ben dolabı açtım. Çilekle yapalım bence. Bir tane de un. Şunları kapatalım. Şuradan bir tane kasemiz var. Onu alacağım şimdi. Şuradaki merdiveni şuraya koyayım. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben bu kaseyi yapacağım tabii ki de. Şöyle geçelim. Şimdi eşyalarımızı açıp koyuyoruz. Çileğimizi de. Şimdi arkadaşlar biz bunu karıştırma yapıyor, karıştırıyoruz. Arkadaşlar ben kremasını hazırladım. Şimdi arkadaşlar kremayı hazırladım. Şimdi bu kremayı erittim. Biraz buzdolabında bekleteceğim. Ondan sonra da içine böyle kremayı kekimize süreceğiz. Şöyle bekletelim. Arkadaşlar ben biraz bekleyeyim. Biraz video izleyeceğiz. Değil mi? Safirlere. Evet anne, biraz ben de çizgi film izleyeyim. Bu çizgi film değil benim filmim de. Hadi neyse arkadaşlar, bize beklemek kalıyor. Arkadaşlar bekleme saat bitti. Geliyor musunuz size? Ben geleceğim. Tam siz de gelin. Gidelim. Siz burada durun bakalım. Sen de dur bakalım. Şimdi arkadaşlar biz bekledik yeterince. Buzdolabından artık kremamızı çıkarabiliriz. Şöyle. Şimdi arkadaşlar geriye şey kalıyor. Şurada ben şuraya koymuştum. Bunu böyle süreceğim. Ve çok güzel olacak. Evet arkadaşlar pastamız hazır. Şimdi şunu şuraya koyalım. İçindekini çıkaralım. Bence gayet güzel oldu. Elime bulaşacak bir tane tabak alayım şuradan. Şimdi bardak da alacağım. İçecek içeceğimiz için. Çocuklar içecek misiniz siz de? Tamam. Herkes kendi bardağını tutsun. Tamam. Ben bu tabağı, ben de bunu tutayım. Şimdi ben Fanta içmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ay burada değil bir Fanta var. Ay burada bir tane çilek kalmış ben. Ya! Ben Fanta içeceğim. Çocuklara tabii Fanta dolduramam. Muzlu süt dolduracağım. Hadi geçelim şimdi.
Çok güzel bir gözüküyor. Sen de gel. Şöyle tabağımızı, pastamızı da şöyle koyalım. Hadi arkadaşlar, <laughs> hadi kutlamamızı yapıyoruz o zaman. 1, 2, 3 dediğimde üflüyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Yaşasın. Bakın üfledik. Arkadaşlar ben bu neden çok sevindim. Yani gerçekten size çok teşekkür ederiz. Şimdi biz bu pastayı da yiyelim. İçeceklerimizi içelim. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>